Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Her gün ev, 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 ev. Artık ben de sıkıldım ev görmekten ama işimiz bu. Günde yaklaşık bir 6-8 tane ev görüyoruz. Bunların en iyilerini çekmeye çalışıyoruz ve bunlardan güzel gördüklerimizi sizinle paylaşmak istiyoruz. İşimiz bu. Bütün bu kanalda Atina'daki yaşamla alakalı yüzeysel bilgiler vermeye çalışıyorum. Gerçi bu konuyla alakalı bizden bu işi daha iyi yapan kanallar var. Daha sinematik, daha geniş içeriği olan kanallar var. Atina'da Yaşam güzel bir kanal bu anlamda. Mehmet çok iyi iş yapıyor. Burası Vari. Vari Atina'nın güney semtlerinden bir semt. Vari lüks sayılabilecek bir semt. Burası et lokantalarıyla ünlü aslında. Bu yolun devamında et yapan lokantalar var ve herkes et için buraya geliyor ama Vari'nin balık ve meze yapan bir lokantası var burası. Babis. Çok eski bir lokanta burası. Ben de bugün arkadaşlarla buraya geldik. Telefonu bu. Eğer rezervasyon yapmak isterseniz açıklamalara lokasyonu da koyarım. Birazdan içeri girip içeriden de görüntüler göndereceğim. Burası girişi. Çok geniş bir parkı var. Arabayla gelebilirsiniz. Bir dakika, içeri giriyorum. Atina bugün boş. Herkes köylerine gitti. Bayram dolayısıyla. Yunanlılar bayram gördükleri zaman hemen vın diye kaçıyorlar. Burası parkı. Bugün herhangi bir restoranda yer görmek, yer bulabilmek mümkün değil. Gerçekten rezervasyonlar bir hafta, iki hafta önceden yapılmış. Burası parkı, arabayla gelmek kolay buraya. Lokasyonunu bırakacağım. Arabayla gelirsiniz. Dediğim gibi kanala Atina'da yaşamla alakalı bilgiler de vermek istiyorum. Bu konuyla alakalı bu ay bizim şirketimize yeni bir personelimiz katılıyor. Bu konularda ben biraz gerideyim. Müşterilerimiz bilir. <laughs> Atina ile alakalı bu tarz şeylerde öneri verebilecek en son kişi belki de benim. Çalışmaktan çalışmaktan bu tarz şeylere zaman ayıramıyoruz.
Dediğim gibi burası Vari. Eski bir taverna diyelim, eski bir restoran diyelim. Adresi şu. Göstereyim, çok güzel bir girişi var. Şurası adres. Lokasyon linkini size göndereceğim. Burası girişi. Gerçi bu restoran olaylarını benim müşterilerim benden çok daha iyi yapıyor. Hınca hınç dolu. Burası girişi. Burada da her taraf dolu. Boş bir masa bulmak mümkün değil. Burası şöyle. İnsanlar sırada. Full. Dediğim gibi bugün burada yer bulmak mümkün değil. Mümkün değil. Dışarı çıkıyorum. Buranın linkini açıklamalar bölümüne yazacağım, bırakacağım. Ve dediğim gibi bundan sonra elimizden geldiğince Atina'daki güzel yerleri sizinle paylaşacağız. Çok güzel yerler var. Belki bu videolardan ben de faydalanırım. Biraz işi bırakıp biraz dinlenebiliriz. Çok yoğun bir dönemden geçiyoruz. İnsanlar bu hafta gelen müşterilerimin çoğu şunu söyledi. Dedi ki Kosta dedi, yoğun olduğunuzu biliyorduk ama bu kadar fazla olabileceğini tahmin etmiyorduk. Şu anda Atina'da eğer yolda yürürseniz mutlaka ama mutlaka Türkçe konuşan bir iki kişiyle karşılaşacaksınız. Şu anda herkes ev alımıyla alakalı geliyor. Herkes bir ev alma ve oturum izni alma durumunda. Ben herkese söylüyorum. Bu şu anda sağlıklı bir ortam değil. Tekrar söylüyorum. Şu anda mülk almak sağlıklı bir zamanlama değil. Geç kaldınız. Ve bu Nisan sonu terörü diyorum artık. Terör bu. Bu iyi bir şey değil. Çünkü insanları korkutarak iş yaptırmaya çalışmak bana çok yanlış geliyor. Birçoğunuzla önümüzdeki uzun bir ilişkidir. Yani biz evinizi alıyoruz, evinizi işletiyoruz, evinizle alakalı ihtiyaçları karşılıyoruz. Bizim uzun bir süreli, uzun soluklu bir ilişkimiz olacak. Biz öteki emlakçılar gibi Mülkü sattım. Tabii parası karşılığı, bakın bu konuda da biraz açık ve net olmak istiyorum. Bazı müşterilerimiz evleri aldıktan sonra o yönetim ücretini vermek ağır geliyor. Bu son dönem böyle insanlarla çok karşılaştım. Ne olacak canım? Müşteri geldi. Vergi numarasını, vergisel işlerini yaptık. Ya bize niye söylemedin? Yapmadığımız zaman niye yapmadın? Ama para vermeye geldiği zaman ya bize niye sormadın? Ki burada 30 eurolardan 50 eurolardan bahsediyoruz. Son bir müşterimiz iki tane çocuğuna ev aldı. Elektrikler ve su saatleri adlarına değişti. Yok efendim niye iki tane şey olacakmış? Niye söylememiş? Yok biz paranı verecektik. Unuttuk. Şu bu. Bu bir iş. Bizim şirketimizde personelimiz bunun için emek harcıyor. Biz de bunun için belirli bir ücret şarj ediyoruz. Yani piyasanın yarısı bir para. Bunlar büyük paralar değil. 30 eurolar, 50 eurolar. Ama dediğim gibi son dönem benim param var, her şeyi yaptırırım. Benim param var, para da vermem diyen insanlar çıkıyor. Biz de olabildiğince bu insanları çevremizden uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Ben çalışıyorum çünkü bizim de şirket içinde belirli bir grubumuz oluştu. Bu insanları bu grubun içinde ne görmek istiyorum, ne grubumuzun içinde böyle insanların bulunmasını istiyorum. Durum bu. Dediğim gibi biz sizinle uzun süre birlikte bir ilişkimiz olacak. Bu ilişkinin de doğru olabilmesi için şu anda söylüyorum size. Şu anda Atina'dan mülk almak, ki şu da duyuluyor. Bunun bir 3 ay daha, ben bunu Cuma günü duydum. Bunun bir 3 ay daha tehir edileceğini duyuyoruz. Tabii bu resmi bir bilgi değil. Ben bunu kanunda görmedim. Kanunda da şu anda böyle bir şey yok ama büyük şirketler, işte devletle daha sıkı fıkı çalışan şirketlerin yöneticileri konuşuyor bunları. Dediğim gibi ben bunu kanunda görmedim. Böyle bir şeyin kesin olduğunu söylemeden size aktarmak istiyorum. Kesin değil. Herkesin beklentisi bu. Tekrar söylüyorum. Yapmayın, almayın. Şu anda mülk alınacak zaman değil. Atina'dan da ev almazsanız bu dünyanın da sonu değil. Atina'nın çevresinde mükemmel, süper yerler var. Oraya gidin. Ben bunların bazılarını şu anda söylemek istemiyorum. Çünkü bizim gittiğimiz yerlerde Biraz fazla talep oluyor, biraz fazla işlem oluyor. Hiç olmazsa ilk 50-100 işlemimizi biraz daha sessizden yapalım. Kendi bacağımızı, yani kendi bindiğimiz dalı kesmeyelim. Videodan söylemeyeceğim ama eğer olur da yakından konuşursak, görüşürsek bana sorun nedir yeni bölgeler, karlı olabilecek, iyi kira getirisi sağlayabilecek bölgeler nedir? Onları bir yakından konuşalım. Onun dışında dediğim gibi Atina'da ne yapılır, ne yenilir, ne içilir, nereye gidilir kısmında bir arkadaşımız çalışmaya başlayacak profesyonel olarak. Biraz sanatçı birisi. Bakalım <laughs> birlikte çalışabilecek miyiz? Durum bu. Burası Vari'deki Babis balık lokantası. Buraya gelirseniz, ben beğendim, geldim beğendim. Burası çok güzel. Çok beğendiğim bir yer daha var. Paleofaliro'da Sipsina var. Disimopoulos Caddesi'nde. Oraya da gitmenizi öneririm. Oraya gittiğim zaman, yolun düştüğü zaman görüntülerini sizinle paylaşacağım. 11 dakika oldu. Bu yeme içme videoları daha fazla alıyor. Umarım bu size vermiş olduğum restoran hoşunuza gider. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.